Taisei Gama Nurol İş Ortaklığı tarafından Marmaray Projesi'nin açılışı nedeniyle düzenlenen resepsiyonumuza katılımınız için çok teşekkür ederiz. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Sayın Binali Yıldırım da aramızda bulunmaktalar. Değerli katılımlarından dolayı çok teşekkür ederiz.
心より感謝申し上げます。
Yarın 29 Ekim 2013 günü Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 90. Yıl dönümünde bu önemli günde Boğaziçi Tüp Tünel geçişini işletmeye açacağız. Bu netice başta Sayın Bakan Binali Yıldırım olmak üzere bugün burada bir araya gelen sizler ve değerli İstanbul halkının büyük destek ve güç birliğinin bizlere bir armağanıdır. Yeniden canı gönülden teşekkür ediyorum.
Her şeyden önce dünyanın hiçbir yerinde iki kıtayı birbiriyle birleştiren böyle bir proje yok. Kıtayı birbiriyle denizin 62 metre derinliğinde birleştiren başka proje de yok.
また、それを海の62メートルの深さで成し遂げる事業はもちろん他にありません。
TBM tünel tekniğiyle daldırma tüp tünel teknolojisini birbiriyle bağdaştıran böyle bir projede başka hiçbir yerde yapılmadı. Dünyanın hiçbir yerinde beklenen 7,5 şiddetindeki bir depreme 17 kilometre uzaklıkta böyle bir tünel inşaatı gerçekleştirilmedi.
17km近くでこのような建設は世界でも初めてです。
Bu proje sadece ve sadece dünya şehri İstanbul'da gerçekleştirildi. Türk-Japon ortaklığıyla gerçekleştirildi.
このプロジェクトは大きな日です。
Türkiye Cumhuriyeti'nin 90. kuruluş yıldönümü.
トルコ共和国の建国90周年にあたります。
Normal şartlarda Sayın Başbakan, değerli konuklar, biz Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümünde hiç başka bir program yapmayız.
私がまだ若い頃日本で飛んでイスタンブールという曲が流行ったことがありますが、今日朝。